Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel yeni tasarladığım bir model önerisi hazırlayacağım. Ben çok beğendim modeli. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelime başlamadan önce kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları sona kadar izleyerek beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Hazırsanız modelimizin yapımına başlayalım. Modelimin yapımına başlıyorum. üç adet zürafa yaptım. İpimi ikinci zürafamın tepesine düğümledim. Tekrar zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümlüyorum. Burada zürafamın tepesine pırpırlar yapıyorum. Bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. üç adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Tekrar zürafalar yaparak devam ediyorum. iki adet zürafa yaptım. Başa dönüyorum. İpimi zürafamın tepesine düğümlüyorum. Son bir adet zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümlüyorum. Pırpırlar yaparak devam ediyorum. üç adet pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. üç adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. İpimi zürafamın tepesine düğümledim. Zürafalar yaparak devam ediyorum. iki adet zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum.
Son bir adet zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Burada üçlü bir kuyumcu kafesi yaptım hanımlar. Şöyle tepesine bir adet pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yaptım. İpimi zürafaya düğümlüyorum. Zürafalar yaparak devam ediyorum. Son bir adet zürafa yapıyorum. İpimi tepesine düğümlüyorum. Pırpır yapıyorum. Zürafamın tepesine üç adet pırpır yaptım. İpimi zürafama düğümlüyorum. Zürafalar yaparak modelimin yapımına devam ediyorum.
Hanımlar modelimin alt bölümünün yapımına devam ediyorum. Ben tamamlayıp modelimin motifleri için sizlerle olacağım. Hanımlar modelimin alt bölümünün yapımını tamamladım. Motiflerimin yapımına başlıyorum. İpimi pırpırımın tepesine düğümlüyorum. İpimi düğümledim. İlk olarak küçük zürafalar yaparak başlıyorum.
üç adet küçük zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. üç adet olarak başladım hanımlar. Burada çoğaltarak devam ediyorum. dört adet küçük zürafa yaptım. İpimi başa alıyorum. Aynı şekilde çoğaltarak devam ediyorum. Evet hanımlar, çoğaltarak beş adet yaptım. İpimi başa alıyorum. Çoğaltarak devam ediyorum. Çoğaltarak altı adet küçük zürafa yaptım. İpimi başa aldım. İpimi zürafaya düğümleyerek bir adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. iki adet pırpır yaptım. İpimi ikinci zürafamın tepesine düğümlüyorum. Pırpırlar yaparak devam ediyorum. Burada hanımlar yapmış olduğum zürafaların tepelerine pırpırlar yaparak geçeceğim. Her bir zürafamın tepesine iki adet pırpır yapıyorum. Toplamda on iki adet pırpır yapmış olacağım.
Evet hanımlar, motifimin yapımını tamamladım. Modelimizin motifi bu şekilde. İpimi kesiyorum. Hanımlar, motiflerimin yapımına devam ediyorum. Ben tamamlayıp modelimin son çıtı pıtı oyalarını eklemek için tekrar sizlerle olacağım.
Hanımlar, motiflerimin yapımını tamamladım. Modelimin çıtı pıtı oyalarını eklemek için tekrar sizlerleyim. İpimi pırpırımın tepesine düğümledim. Burada pırpırlarımın tepelerine küçük pırpırlar yaparak devam ediyorum. Pırpırımın tepesine üç adet küçük pırpır yaptım. İpimi kesiyorum. İpimi ikinci pırpırımın tepesine düğümlüyorum. Pırpırımın tepesine tekrar üç adet küçük pırpır yapıyorum. üç adet pırpır yaptım. İpimi kestim. Evet hanımlar, şimdi motifimin çıtı pıtı oyalarını ekliyorum. iki pırpırımı alıyorum. İpimi düğümlüyorum. Tekrar iki pırpırımı alıyorum. İpimi tepelerini düğümlüyorum. Bu şekilde küçük bir gözenek yaptım ya da zürafa da diyebiliriz. İpimi tepesini düğümledim. Tepesine pırpır yapıyorum. Çok büyük yapmıyorum pırpırları. iki adet pırpır yaptım. Tekrar pırpır yapıyorum. üç adet pırpır yaptım hanımlar. Bu şekilde. Şimdi tekrar iki pırpırımı alarak ipimi düğümlüyorum.
Tekrar iki pırpırımı alıyorum. Zürafa yaptım. İpimi tepesine düğümlüyorum. Tepeye pırpırlar yaparak devam ediyorum. Evet hanımlar, motifimin son sırasını yaptım. Bugün sizler için böyle güzel bir model hazırlamak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Modelimin çıtı pıtı oyalarının yapımına devam ediyorum. Hanımlar, modelimin yapımını tamamladım. Çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. Bugün sizler için böyle güzel bir model hazırlamak istedim. Evet hanımlar, model yazmamın desenlerine, yapraklarına yakışan bir model oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle duruşunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet hanımlar, bu model için fiyat önerisi vermem gerekirse ben yazma haricinde altı yüz liradan yapardım. Sizler tabii ki el işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz. Yapımı çok kolay bir model değil, biraz uğraştırıcı bir model. Fiyatı daha fazla da olabilir hanımlar.
Tabii ki sizler dediğim gibi el işçiliğinize göre fiyatı belirleyebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kanalıma abone olarak destek olan, videolarımı izleyerek destek olan herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.